Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kafirun Suresi ikinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor. La a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize etmem olarak çevirisi yapılan bu ikinci ayetin gelin tek tek kelimelerine bir bakalım. La olumsuzluk olarak, nafiye olarak karşımıza çıkıyor. Yani hayır manasına geliyor. Burada la a'budu kelimesinin köküne baktığımız zaman abede ibadet etti, kulluk etti manalarında olan kelime ya'budu ibadet ediyor, kulluk ediyor. Abid ibadet eden, el-abd kul, köle manalarına geliyor. La a'budu ben ibadet etmiyorum. Ma ta'budune sizin ibadet ettiklerinize. Abede ya'budu, ta'budu, ta'budune ve sizin ibadet etti. La a'budu ma ta'budune sizin ibadet ettiklerinize. Ma burada ismi mevsul dediğimiz bağlaç gibi sizin ibadet ettiklerinize manasına geliyor. O halde de ki ey Resul, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, o müşriklere, o müşrikler ki Velid bin As gibi ve yine Esvedil Muttalib gibi, Velid gibi, Vel As bin Halef gibi Mekke'nin ileri gelen müşriklerinden ileri gelenlere söyle. Ben sizin batıl olan, boş olan ve şimdi la a'budu ibadet etmiyorum. Ve la ma ta'budune sizin ibadet ettiklerinize. Velid bin Mughire gibi, As bin Vail Sühemi gibi, Esved İbni Muttalib ve Umeyye bin Halef gibi ileri gelen Mekkeli müşriklerden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirmiş oldukları bir öneri vardı. Hatırlayalım ve o öneriyle sen bir yıl ya da belli bir zaman bizim ilahlarımızı tanı, bizim putlarımıza e, müsamahakar davran, E, biraz tevhidden uzaklaş, e, bizim taptıklarımıza, ibadet ettiklerimize şimdi biraz tap, ibadet et ki biz de daha sonra senin taptıklarına, ibadet ettiğin Allah'ına iman edelim, ibadet edelim denilmişti. İşte burada Rabbimiz Azze ve Celle tamamıyla noktayı koyarak ey inkarcılar, ey ortak koşanlar, la a'budu, ben ibadet etmiyorum şimdiki zamanda. Ma ta'budune, sizin ibadet ettiklerinize diyerek ikinci ayette bu şekilde Rabbimiz Azze ve Celle bu şekilde onlara cevap verdi. Ben sizin taptığınız o putlara tapmıyorum. Ben faydası ve zararı olmayan, kendilerine ibadet edenlerden hiçbir şeyi savamayan ilahları, ilah ve mabutlarınıza tapmaktan uzağım. Evet, Allah Azze ve Celle bu şekilde Resul sallallahu aleyhi ve selleme Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan tevhide sahip olmasını emretti. Evet, Kureyş'in ileri gelenleri bu teklifi Resulullah'a sundukları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermeden inince bu ayeti kerimeler indi ve ertesi gün Mescid-i Haram'a gidip bu sureyi onlara okudu ve deki kelimesiyle Allah tarafından bununla görevlendirildiğine delil olduğunu, ey kafirler sözü ile hitap ederek onların kafir olduklarını ve bu şekilde söyledi, bildirdi ve Allah tarafından korunduğundan dolayı da asla kafirlere boyun eğmediğini biz görüyoruz. Bu ayeti kerimeyle bize en önemli işaret. La a'budu, ben ibadet etmiyorum. Ey inkar edenler, sizin ibadet ettiklerinize ben ibadet etmiyorum diyoruz. İşte biz bu ayeti kerimeyle Rabbül Alemin gerçek tevhide, hakiki imana hepimizi eriştirsin. İnkarcıların, inkar edenlerin yolundan bizleri korusun, imanımızı kuvvetlendirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.